Merhabalar. Arası Dolu Lezzetlere hoş geldiniz. Bulut Kurt'u davet ediyorum. Ay bak sinirlendi, gördün mü? Hemen sosa geçin, sinirlendi.
Sos gelsin.
<laughs> Sayıyoruz yani 20'ye kadar hareketi yapacaksın falan. Benim ondan sonra 15, 18, 20.
<laughs> Yok ya, bunda bir şey yok.
İyi mi?
O kadar da değil.
Ay değil mi?
Tabii ki.
Ay hocam böyle deyince rahatlıyorum.
Gece yemesi kilo aldırır. Asla böyle bir şey yok.
Ay nasıl mutlu olduk.
Evet.
<laughs> Hocam sen devam et, ben geliyorum. Bir isim bulmak ister misin buna? İçinden ne geliyor?
Dananın rüyası.
O bak güzel. Yoğurtlu kabak.
Hele bir başka bir şeydi.
<laughs> Seni var ya nasıl pataklarım kız seni.
<laughs>
<laughs> Daha nasıl diyeyim, titriyorum burada. <laughs>
Dedikodu çok yapıyoruz.
Tamamen gittik.
<laughs>
Şimdi bunu mu alıyoruz hocam? Sen ye bir yandan da. Şimdi düşünüyorum, parçaları birleştiriyorum. <laughs> Değil mi? Aynen, biz kendi istediğimiz gibi oluyor böyle başlıklar. Canlı yayın açıyor da. Geçenki videonun kusuruna bakmayın. <laughs>
Laflarım çarpıtıldı.
Hocam hiç ses etmesen izleniyor be, bıraksana ya.
<laughs> Ama döneceğiz yani.
Hocam Allah razı olsun geldiğin için. O kadar çok teşekkür ederim hocam benim.
Kardeşim.
Yani Allah razı olsun var ya. İyi ki geldin.
<laughs> Yüzü burada. Her zaman
Deniz gel buraya, sessiz ol gel.
Merve'nin kanalını takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde tekrar sizlerleyiz. Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Şimdi siz o editleri yapıyorsunuz ya. <laughs> Bak orada yanlış yaptığınız birkaç hareket var. <laughs> Bizde de var ya kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsunuz.
Aynen.
<laughs> Ama o kameranın açısı yanlış bence.
Var.
<laughs>